Evet arkadaşlar, veri madenciliğinde son haftadayız. Final ödevimizi vereceğiz. Bunun için içerik analizi yapmamız gerekiyor. İçerik analizinde bir yerde bir kod değişimi var. Bir de tidy tweets denilen kısımda, yani payload çiziminde, buraya gelen çizimde bir hata var. Bu hatayı çözemedim. E, hocaya da sordum. Bu kısmın önemli olmadığını söyledi. Bu kısmı almayacağım. Nereyi değiştirdiğimle başlayayım. Şimdi arkadaşlar, 13. haftada biz burada verileri çekerek yapmıştık. Burada RStudio'da verileri çekiyorduk. Verileri çektikten sonra bunları Excel'e kaydediyorduk ve burada tweetleri temizleyip bunları içerik analizine dönüştürüyorduk. Bunu tabii ki de biz daha önceden verileri çektiğimiz için bu verilerden temizleyip bu verilerin içerik analizini yapmamız lazım. O yüzden buradan File'dan Import Dataset from Excel deyip dosyamızın olduğu yeri göstereceğiz. Buradaki name ismini ben hocanın kodunu değiştirmedim. Tweets yazmıştı. Ben de o şekilde yaptım. Ve buradan kolon isimlerini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi tweet, pardon, text ve user location kısmı var. Buradan teker teker kodlarımı girmeye başladım. Kodların ne işe yaradığını az çok hepimiz biliyoruz zaten. Üstlerinde de açıklamaları var. Bu yüzden okumakla vakit kaybetmeyeceğim. Gördüğünüz gibi veriler geldi. Biz tabi bunu 100 yapalım ve daha az veri gelsin. Evet, benim konum sanal gerçeklikti. Buraya da gerçeklik sanal bir yazıları geldi. Demek ki 100 kere tekrar edenler bunlarmış. İçlerinde 100 kere geçen kelimeler bunlar. Yani insanların en çok konuştuğu şeyler bunlarmış. İçerik analizinde bunları gördük. Daha anlatabileceğim, evet, bir şey daha vardı. O da ben bunu yaparken şunu fark ettim. Pardon.
Burada tweet clean text yazılı yer, text yazan yer aslında bizim buradaki kolon ismimiz. Buradaki kolon ismimizi isterseniz text olarak değiştirebilirsiniz. İsterseniz bu KNIME'dan veri çektiyseniz şu şekilde olması lazım. İsterseniz buraya bu şekilde tweet yazıp da yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. İçerik analizinde ve final ödevinizde başarılar. Şimdiden kolay gelsin.